Merhaba arkadaşlar. Ben Fırat Can Koçak. Size nasıl server açılacağını göstereceğim. Hunger Games açılacağını yani. Normalde burada silme şeyi var. Ona basınca external diye bir şey çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz. Ben buradan giriyorum. Buraya yazayım işte bir şeyler. Burada normalde bir sayı yazıyor. 12 bilmem ne bilmem ne. Onu siliyorsunuz. Buraya sg.lbsg.net yazıyorsunuz. Port kalıyor. Add server dediğinizde burada bu çıkıyor. Tıklıyorsunuz, giriyorsunuz arkadaşlar. Ben de şu anda girilmiyor. Kısa bir bölüm oldu. Kısa bir bölüm olmasının nedeni ya kısa işte. Bir şeyler daha göstereyim size. Hile filan. Ama şimdi chest'e ihtiyacımız var. Yaparız biz de. Girelim bir tane bölüme arkadaşlar. Karışık bölüm çekiyorum bak, fark ettiyseniz. Bunları kıralım şimdi. Bir saniye. Tamam. Bunu da kıralım. Kır, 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 kır. Bir dahaki bölümde arkadaşlar, 3. bölümde süper bir ev yapacağız. Yani süper bir ev. Süpermen'in evi arkadaşlar. Güzel espri. Tamam. Bunu koyalım. Bir tane chest yapalım arkadaşlar. Aa, diamond yok. Şimdi chest'e koyuyoruz. Hile böyle. Bak, istediğiniz kadar. Dur, alalım şunu. Koy, çık, gir. Al, çık, çık, çık. Tümünü kapat. Gir, gir, gir. Giriyoruz. Tekrar bölümümüze gidiyoruz. Olmadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hunger Games'e girişi öğrendiniz. Sonraki bölümde Hunger Games'e kayıtı göstereceğim. Yani 4. bölümde. Hoşçakalın.